Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikteyiz. Kuzenim Yusuf'la birlikteyiz. Ee, şimdi taş kağıt makas cezalı oynayacağız. Kaybedenin ayağına falakaya tutar gibi hok tok hoklayla vuracağız. Haydi bakalım. Başlasın mı?
Arkadaşlar, Osman da dediği gibi cezalı ne oynayacağız? Ne oynayacağız?
Cezalı taş kağıt makas.
Bu kadar. Cezalı taş kağıt makas. Kaybeden üç defa yapacağız arkadaşlar. Şöyle taş kağıt makas, taş kağıt makas, taş kağıt makas. Böyle e, daha sonra kim kaybederse onun ayağına uğurlu oklavamızla bir defa yapıştıracağız.
Bir defa
Bu kadar. Arkadaşlar, kanalımıza hala da abone değilseniz abone olmayı, yandan çıkan e, zil işaretine tıklayıp bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi o zaman taş kağıt makas yapalım. Taş kağıt makas. bir sıfır. Dur oğlum, üç defa yapıyorduk ya. <laughs> Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ya üç sıfır yenildim arkadaşlar. Bak sana güveniyorum. Osman, Osman vallahi bak.
Vallahi billahi.
Bak yemin ettim arkadaşlar, siz de duydunuz.
Yemin.
Oh, çok korkuyorum. <laughs> Osman yemin ederim çok korkuyorum senden ya. Bak yemin ettim bak. Vallahi yemin.
Vallahi billahi yemin ettim. Ha bir tek etine gelirse ondan acıyor.
<laughs> Hayır. Osman.
Arkadaşlar şöyle ayağına bakın.
Allah belanı versin. Oh!
Sen kaçtın ondan geldi.
Aynen.
Çok yavaş vuracağım.
Arkadaşlar şöyle ta şu kemiğime geldi ya. Çoraplarımızı da çıkardık daha çok acısın diye. <laughs> Keşke çıkarmasaydık.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Bir bir.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
İki iki. Yapan kazanıyor.
Taş kağıt makas.
Ben kazandım. O zaman Osman'a dayak başlasın.
Bak yavaş vuracağım, ben sana güveniyorum.
<laughs> Bence güvenme. Yavaş vurdum bak değil mi? Eh mi? Oğlum ben böyle vurdum lan yavaş.
Tamam tamam.
Arkadaşlar bu arada çok acıtıyor ya. Ses çıkmıyor ama aşırı acıtıyor. Şöyle.
Kayın ağacından yapılmış.
Kayın ağacından. Sesi duyuyorsunuz zaten. Taş, kağıt, makas. Ta <laughs> Arkadaşlar ne diyor biliyor musun? Bunu yapalım bitsin diyor. Hayır.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Tamam işte bu. Bitsin değil mi ya, ben senin karnın acıyım da ondan.
Ama acıma acıma bitmesin video. Arkadaşlar için bu ya. Oo Osman ya gerilme o kadar.
Hareket yapıyoruz yani, korkutuyoruz.
Oo yemin ederim tam üstüne vuruyor. Vuracak yeri de biliyor ya. Acıtıyor.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Bir bir. Taş kağıt makas. <laughs> Sana ses yapmışız ona da. Şey yaptı. Ben öyle. İki iki bir.
Bitmedi, bitmedi.
Tamam iki bir.
Dur bu elime git.
Taş kağıt makas. İki iki ya.
Taş, taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Baba pro. <laughs> Hadi o zaman Osman'a bir daha like gelsin. Ayda bre. Ayda.
<laughs> Yapma.
Ayda bre. Ayda. Arkadaşlar bu vuruş sizin için geliyor, tamam mı? La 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 la. Hani diriliş artık şöyle yapıyor ya, diriliş şöyle. Kesiyor ya. Ben daha güzel vuracağım. Şimdi şöyle tutuyorsunuz.
Lütfen abi.
Bak şöyle. Şöyle. Temizliyoruz ilk önce arkadaşlar. Şöyle. Maşallah çekiyorsunuz. Üf. Oha. Vurduğum yer acımış lan, değil mi?
Ah. Yarın bayram vallahi.
<laughs> Doğru. Bayramımız mübarek olsun arkadaşlar. Yarın bayram. Bugün orucun son günü. Arkadaşlar çok acıyorum ben buraya.
<laughs> Arkadaşlar ayağım gitti. Uh, buna güvenmekle hata etmişim.
Oğlum yavaş vurdum lan.
Uh, arkadaşlar görmüyor musunuz?
Evet arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna geldik. Ee, kanalımıza hala da abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve
Like atmayı unutmayın.